Evet, Güven Tarım Danışmanlık olarak sahalarda olmaya devam ediyoruz arkadaşlar. Şimdi size bir konuda daha bilgi aktaralım. Muhammed Ali Bey kolay gelsin.
Sağ olasın efendim.
Şimdi bu hep öteden beri diyoruz. Eski ağaçlarımıza, genetiğimize sahip çıkmamanın cezasını nasıl ödüyoruz bakın. Şimdi şöyle kameramızı çevirelim. Ağacımız tamam, çeşidimiz güzel. Kayısı arkadaşlar bu arada, onu da söyleyelim. Şimdi anaç nerede önemli? Bakın mirobolan şu şekilde görüyorsunuz, bakın dibinde. Mirobolanlar böyle filiz veriyor.
C29.
Bu mirobolan dediğimiz MC29 dediğimiz bir anaç. Erik anacı. Kayısı üzerine badem yapıyorlar. Şeftali, nektarin gibi çeşitler aşılanıyor. Arkadaşlar şimdi geldiğimiz noktada ne görüyoruz? Kaplös'te mücadelede %90 bunlarla çok rahat yumurta bırakıyor ve bu şekilde ağacımız çabucak kuruyor. Şimdi eski klasik ağaçlarımızda zerdali harap dediğimiz kayısı anaçlarında ne oluyor? Bunlara %99 atıyorsa onlara %1 arkadaşlar. Ve daha da dayanıklı. Neden biz kendi öz çeşitlerimize, öz anaçlarımızı kullanmıyoruz da neden böyle Avrupa'nın böyle işte 10 yıl sonra karşımıza çıkıyor? İlk ne yaptık? Biz sürekli uyardık arkadaşlar aslında. Bizim görevimiz icabı uyarıyoruz üreticilerimize. Gelin şu anaç konusunda yerli anaçlarımızı kendimiz kullanalım. İşte bu şekilde çok çabuk büyüyor diye üzerindeki aşı kısmı böyle mirobolanlara yöneliyoruz. Yarı bodur diyoruz, tam bodur diyoruz. Sonuçta da zararlarla bu şekilde çekiyoruz. Hayırlı uğurlu olsun diyoruz üreticilerimize. Bu şekilde de mücadeleye devam ediyoruz. Bu konu önemli.
Bir de kuruluyorlar.
Siz siz olun. Evet, bakın.
Bir de kuruluyorlar. Mesela bak buradan önce girmiş çıkmış.
Tabii. Evet.
Şurası kendini yenilenmiş.
Evet.
Hani diyorlar ya yorumlarda Bülent Bey, ağacı mahvettiniz, anasını ağlattınız.
Evet.
Çıkarmazsak bak burası kurumuş. Aynı kol üzerinde bu taraf yenilenmiş. Şimdi burayı çıkarmazsak ne yapacak? Her tarafı böyle talaşını çıkaracak.
Şimdi arkadaşlar ne yapacağız? Anaçlarımıza geri döneceğiz. Yani klasik dediğimiz çekirdekten olma anaçlarımızın üzerine aşılarımıza devam edeceğiz. Bu yüzden ülke olarak hep birlikte eski anaçlarımıza, genetiklerimize sahip çıkalım. Herkese iyi günler dilerim.